Herkese merhabalar. Kış koşulları malum, artık İngiltere'de hava oldukça soğudu. Yılın ilk karını haftaya bekliyoruz ama tabii ben bu videoyu yayınlayana kadar hani tarih ne olur bilmiyorum ama henüz Aralık ayı içerisinde oluruz diye düşünüyorum. Altına açıklama kısmına mutlaka not düşerim. Bugün biraz sizle bu İngiltere'deki evlerdeki rutubet ve küf probleminden bahsetmek istedim. Daha doğrusu Instagram hesabımda ya da işte diğer sosyal medya hesaplarımda şeyi söylemiştim. Ben acentamdan, yani emlakçımdan bir mail aldım buna dair. Biraz onun maddelerinden işte konuşmuştuk, paylaşmıştık. Sonra bununla ilgili bir video yapmamı isteyip istemediğinizi sormuştum. Büyük oranda evet cevabı aldığım için de çekmeye karar verdim. Çekerken de yani şimdi hazırlığını yaparken de şey böyle bir yandan Twitter'da gezerken şey geliyor aklıma. Hani haber yapmış ya Türk medyası, işte Galler'de millet açlıktan köpek maması yiyor <laughs> falan gibi. Hani İngiltere'de rutubet ve işte küf sorunu, insanlar işte ölüyor falan diye. Ben de bir başlık atıp hani atmayı düşünmedim <laughs> değil videoyu, belki patlar giderim diye. <laughs> Neyse, işin esprisi tabii bu. Yani küf ve rutubet tabii ki bize hani hiç uzak şeyler değil. Çünkü özellikle de hani Akdeniz'de yaşayan, ben hani Antalya'da çok uzun süre yaşadığım için yani hani uzak şeyler değil. Tanıyoruz yani, biliyoruz nasıl temizleyeceğimizi biliyoruz. Hangi önlemleri almamız gerektiğini biliyoruz böyle şeyler yaşadığımızda. Burası için de çok yani büyük problem aslında rutubet ve küf. Bunun birkaç farklı sebebi var. Birinci sebebi yani evlerin inşaatında kullanılan malzemeler tabii ki. İkinci sebebi de insanların yaşam şekilleri. Yani evi havalandırmaktan tutun da işte gerekli oranda temizliğin yapılması ya da işte atıyorum havanın sürekli değişken olması, hani sıcak soğuk dengesinin bozuk olması vesaire, birçok şey küfe ve rutubete kapı açıyor diyebiliriz. Başta da belirttiğim gibi ben kendi evimde böyle bir problem yaşamıyorum ama aslında yaşamaya çok müsait, yani problemi yaşamaya çok müsait ev. Özellikle de banyoda ya da yatak odasında, yani hani böyle camların hızlı buharlanabildiği ya da işte atıyorum çok sık havalandırmayı insanların tercih etmediği özellikle soğuk dönemlerde oralarda küf sorunu yaşamak çok mümkün. Hani tavanda, camların kenarında vesaire ya da pervazlarda. Ama hani ben evi yaz kış fark etmeksizin her gün en az 3-4 saatten aralıklarla havalandırdığım için böyle bir problem yok. Bir de tabii kullandığım bazı ürünler var. Bunları da sizinle videonun hani gelen sonraki kısımlarında paylaşacağım. Biraz şey yaptım yani, niyeyse nefes <laughs> nefese kaldım. Her şey aklıma hücum ediyor. Bir anda anlatmak istiyorum. Çok da vaktim yok galiba, ondan hani ders arasında çekiyorum bu videoyu da.
Şimdi isterseniz yavaş yavaş şöyle bir bana gelen mailin detaylarına bir bakalım. Emlakçı beni, daha doğrusu beni değil, binadakileri, bu benim oturduğum binadaki dairelerin hepsi tek bir kişiye ait. Herkes de kiracı. Dolayısıyla emlakçı, yani bir şirket ilgileniyor burayla ve hani bazı durumlarda yılda bir gelip evin durumuna bakıyorlar. Hani bir tamirat ihtiyacı var mı, işte boya ihtiyacı var mı ya da işte atıyorum kiracı eve nasıl bakıyor, hani iyi mi kötü mü, hani fikir edinmek amacıyla gelip size önden haber verip gelip bir teftiş yapıyorlar.
Falan deyince biz bu teftişi
Adam böyle bana bazı yani gittiği evlerden çektiği fotoğrafları gösterdi. Böyle duş teknesi simsiyah. Yani girip kendini yıkamış ama orayı yıkamaya ihtiyaç duymamış mesela ve bunu normal kabul ediyor. Adam şey dedi, özellikle bunlardan sonra ya bu ev mükemmel. Teşekkür ettik karşılık falan, ne kadar istiyorsanız tabii ki oturun işte vesaire deyip işte bizim istediğimiz ekstra hani istekleri de hoş görüp dolayısıyla bizimle öyle bir anlaşma yoluna gidiyorlar. Bizden sonra binayı da tabii hani gezmiş. Özellikle bu küf ve rutubet konusunu zaten o zaman da konuştuk. Hani bu durumun kalıcı bir çözümünün olamayacağını, işte bizim evet iyi baktığımızı ama işte binadaki başka dairelerin çok iyi olmadığını falan bahsetti o gün. Hemen akabininde de bütün binadaki yani kiracılara bir mail yönlendirdiler. İşte ben bu mailin detaylarını paylaşmak istiyorum sizler. Çünkü bazı kısımlarını hafif komik buldum. Bazı kısımları uygulanabilir değil. Bazı kısımları ise evet hani yardımcı olabilecek bilgiler. Belki sizin de probleminiz varsa eğer şöyle bir hani ışık yakar diye umdum. İsterseniz bir bakalım, benim önümde şu anda. Ben şuraya bir yere de yansıtırım diye düşünüyorum. Şimdi ilk başlık şu. Bu arada maile düştükleri en hani herkesin okumadan <laughs> geçmemesi için diye düşünüyorum. Not düştükleri bir bölüm var. O da şey, eğer gerekli önlemler alınmazsa yapılacak tadilat ve onarım masraflarının depozitodan kesilmesi durumu. Bunu gören herkes sanırım şöyle bir mutlaka şey yapacaktır. Ne yazmışlar, ne yapmam <laughs> lazım diye bakacaktır diye düşünüyorum. Ama İngilizlerin de tabii çok umursayacağını düşünmüyorum bu konuyu. Öder geçerler. Şimdi birinci madde şey, rutubeti kontrol altına alma maddesi demiş. Şimdi önerileri şunlar. Birincisi, yemek pişirirken tencerelerin kapaklarını kapalı tutun diyor. Pencereleri açın, diğer odalara açılan kapıları ise kapatın. Şimdi bizim için teknik olarak biraz komik oluyor. Çünkü eminim ki birçok insan hani mutfak kapısı varsa kapatır. Yani pencereyi de açar ki hani koku çıksın, işte atıyorum buhar olmasın vesaire. Burası için bu evet yani hani önerilerden bir tanesi olabiliyor. Yapmıyorlar çünkü.
Mümkün olduğunca giysileri açık havada kurutun. Hani evin içinde değil ve asla doğrudan kaloriferlerin üzerine koymayın diyor. Uygulanabilir değil. Çünkü burada bizim bahçemiz yok. Biz bir apartmanda oturuyoruz. Dolayısıyla yani hani balkon yok, bahçe yok, asabilecek bir yer yok. Otomatikman evin içinde kurutuluyor çamaşır. Ve bu aslında çok sağlıksız bir durum gerçekten. Ben ne yapıyorum mesela? Ben bütün pencereleri açıp, hani kaloriferi de açıp hani o şekilde bir düzen kuruyorum çamaşır yıkadığımda. Yoksa günlerce kurumayabilir ve çamaşırlarınız çöp oluyor. Kokar yani. Onun dışında kaloriferleri kullanmamak dediğim gibi mümkün değil. Çünkü kışın, yani yazın bu bir problem değil. Ama kışın özellikle Aralık, Ocak, Şubat aylarında çamaşır kurutmak ölüm. Yani hani. Ve hani kurutma makinesi bir çözüm değil. Çünkü kurutma makinesi asla tam olarak kurutmadığı için yine illaki onlara asma, hani o neminin gitmesini sağlama durumu söz konusu oluyor. O da biraz hani işleri çığırından çıkarıyor diyebilirim. Bu kurutma makinesi kullananlar için de şeyi önermişler. Mutlaka nem tutucu makineler alın. Bu da tabii elektrik faturasını biraz çıkartan bir şey. Duyduğuma göre ortalama markalar aylık böyle yaklaşık bir 10-20 pound arasında elektrik ücretini katlıyormuş. Tabii kullanım sıklığını bilemiyorum. Gerektiğinde her gün camlardaki suları ve pencere pervazlarındaki su birikintilerini silin diyor. Ya ben bunu her sabah yaparım çünkü mutlaka yatak odasında ya da işte atıyorum özellikle bir şey kuruttuğum zaman camlarda öyle bir buğulanma oluyor ve ben bunları mutlaka silerim. Ütü yaparken pencereleri asın, işte ıslak montları koridorda kurutun gibi şeyler var. Sonra ikinci madde, evinizi nasıl havalandırırsınız? Şimdi <laughs> aslında şey söylemesi lazım. Evinizi havalandırır mısınız? <laughs> Hani başta da söylediğim gibi çoğu insan burada hani soğuk olduğu için ve de umursamazlık da birazcık had safhada, özellikle hani Türklerden bahsetmiyorum ama hani yabancılar evet çok umursamıyor. Özellikle sigara içmeye de dışarı çıkıyorlarsa ki burada yasa gereği evlerde şey olmak zorunda, yangın dedektörü, duman dedektörü olmak zorunda. Hele ki evin içinde sigara muhabbeti yoksa camları pek açtıklarını görmüyorum açıkçası. En azından benim etrafımdakiler öyle oldu hep. Dolayısıyla burada şey demesi lazım, evinizi havalandırın <laughs> aslında. Neyse, nasıl havalandıracaklarını yazmışlar. Küveti veya duşu kullanırken pencereyi açın, kapıyı kapatın. Hiç aklınıza gelmeyecek bir şey. Her gün evi birkaç kez havalandırın. Havanın serbestçe akabilmesi için mobilyaları duvarlardan biraz uzakta olacak şekilde konumlandırın. Bu tabii hani çok büyük bir uzaklıktan bahsetmiyor ama evlerin de küçüklüğünü, hani boyutunu göz önüne alacak olursak gerçekten hani bütün eşyaları öyle konumlandırdığımızda odanın yarısını kaybediyoruz diyebiliriz.
Bizim de öyle ama yapacak bir şey yok. Pencerelerdeki havalandırma kanatlarını açın, açık tutun. Oraları engellemeyin diyor. Pencerelerde, buraya bir yere görüntüsünü koyacağım ben, ufak havalandırma kanalları var. Ben onları yaz kış açık tutmaya özen gösteriyorum. Çünkü gerçekten yardımcı olduklarını düşünüyorum. Tek olumsuz tarafı maalesef dışarıdan toz geliyor. Ve pencere pervazları gerçekten bazen hani dışarıdan kaynaklı olarak hani böyle siyah tozlar olabiliyor. Ben onları sürekli siliyorum ama hoşuma gitmiyor tabii ki. Bir diğer madde, evinizi yeterince ısıtın. Buradaki yaptığı uyarı aslında güzel bir uyarı. Farkındalık hani sağlayabilecek bir şey. Evde eğer duvarlar hani hızlı bir şekilde ısınıp soğumuyorsa bu aslında rutubetin göstergesi oluyormuş. Yani duvarların sürekli ıslak olması hani durumu mesela bunun göstergesi. Bu da tabii küfe davetiye çıkarıyor süreçte. O yüzden şunu söylüyorlar. İdeal olarak 18 derecede hani termostatı sabitleyin diyorlar. Şimdi yeni nesil kombilerin zaten ısı ayarları var. Ve hani o şekilde ayarlayın diyorlar. Zamanlayıcıyı kullanın diyorlar. Biz bunu yapıyoruz. Daha soğuk ve nemli havalarda tüm gün ısıtmayı düşük ayarda tutun diyorlar. Çünkü bu işin ekonomik kısmıymış. Hani bu kısmı bilmiyorum. Hani bana şey gibi geliyor, az yakarsak az öderiz gibi ama öyle değilmiş. Çünkü daha çok hani efor sarf ettiği için ısıtmak için aslında daha çok harcanıyormuş. Ve ısıtma açıldığında bunun minimum 3 saat olmasını sağlayın diyor. Hızlı ısınma ve soğuma durumu duvarlardaki küf oluşumunu <laughs> konuşamadım, desteklermiş çünkü. Dolayısıyla bir yeri açtığınızda mesela kapatacağınız odalar varsa da en az 3 saat yaktıktan sonra kapatmanız daha ekonomik olmasını ve küften de ya da işte rutubet durumundan da kaçınmanıza yardımcı oluyormuş. Daha sonra rutubetin uzun uzun tanımı yapılıp fotoğrafları konmuş, göstereceğim size. Sonrasında şöyle bir bölüm yapılmış. Hani bir sorun olabileceğine dair işaretler. Yani bende var mı yok mu? Hangisi ne? Hani ayırt edemiyorum diyenler için. Diyor ki eviniz, giysileriniz ve yatak takımlarınız soğuk ve nemliyse. Bunu sanırım anlayamayacak olan insan yoktur diye düşünüyorum. Küflü ve rutubetli bir koku varsa, ki bu buradaki evlerde çok sık duyabileceğiniz bir şey. Gerçekten bazen bazı arkadaşların hani evini ziyaret ettiğimizde alabiliyorum. Yani görmesem de kokuyu alabiliyorum ve anlıyorum ki bu evde küf var. Mobilyalarda, dış duvarda, dolaplarda, çekmecelerde işte küf oluşumu varsa küçük noktacıklar halinde diye belirtmiş. Duvar kağıdı, pencerelerin veya diğer alanların etrafında soyulma başlıyorsa, bu direkt bir gösterge olamıyor biliyor musunuz? Çünkü burada bizim bildiğimiz anlamda bir sıva yok gibi. Yani boya da Nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Yani sadece küf ve rutubet yüzünden duvar soyulmuyor, onu söylemeye çalışıyorum. Bu direkt bir gösterge olamayabilir. Yani her duvarınız soyulduğu zaman rutubet belirtisi olmayabilir. Ona dikkat edin. Isınmanın etkisi, ısınmanızın etkisini göstermeye başlaması uzun zaman alıyorsa. Evet, hani kaloriferleri açtınız, o da direkt hani bir 10-15 dakika içerisinde eğer kırılmıyorsa ve kaloriferinizde problem yoksa, normal yanıyorsa bu da gerçekten rutubetin belirtilerinden biri. Hani şey yapılması lazım, dikkat edilmesi lazım anlamına geliyor. Son olarak da şundan bahsetmiş. Eğer küf ortaya çıktıysa ne yapacağız? Atılacak adımları söylemiş. Etkilenen bölgeyi küf önleyici bir temizleyici veya amonyak olmayan sabun ya da deterjanla sıcak su ile durulayarak yıkayın diyor. Tabii bu durumda bunu yaparken çok dikkat edin. Az önce söylediğim gibi burada boya ve sıva bizim bildiğimiz anlamda olmadığı için o duvar komple elinizde kalabilir. Yani alttaki çeliği ya da şeyi görebilirsiniz yani. O yüzden ona çok dikkat edin. Gerçekten çok yumuşakça ve sert olmayan bir şeyle yapın. Ben bazı ürünler kullandığımı söylemiştim. Yani hani şöyle hani oluşmasını beklemeden siliyorum ki hani problem yaşamayayım diye, ama bana da zaten bunu başka biri önermişti. Hani ciddi böyle hani küf problemi olan, gerçekten küfün üstüne sadece sürdüğünüzde onu götüren ürünler var. Buraya bir yere ismini bırakacağım. Deneyebilirsiniz. Etkilenen bölgeyi durulayın ve kurulayın. Kurulama biraz zor olabiliyor. Ama evet, yapmamız gerekiyor. Mikroorganizmaların çoğunun öldüğünden emin olmak için iyice temizledikten sonra küf önleyici bir dezenfektan veya seyreltilmiş çamaşır suyu kullanılıyor. Çamaşır suyunu gerçekten tavsiye etmiyorum. Duvara olduğu gibi elinizde bırakabiliyor. Gerçekten küf için olan, bu ülkede <laughs> zaten bu bir problem ve yaygın olduğu için çok fazla ürün var. Mutlaka onlardan denemenizi öneriyorum. Tüm kumaşlar, giysiler, yumuşak mobilyalar çamaşır makinesine zarar vermeden mümkün olduğunca yüksek sıcaklıkta yıkanır diyor. Bence küflenmiş bir şeyi kurtarmanın pek bir yolu yok. Hani öyle bir şey olursa ben çöpe atarım şahsen ama tabii ki yıkamayı deneyenler de vardır. Zaten önerilerden biri de bu. Uyarı olarak koyduğu fotoğrafların hepsini size göstereceğim mutlaka. Büyük ihtimal şuraya ya da şuraya bir <laughs> yerlere koyacağım editi yaparken. Benim emlakçımdan gelen uyarı bu. Dediğim gibi hani söylediği şeylerin çoğu aslında günlük hayatta zaten benim yaptığım ya da birçok insanın yaptığı, yapmaya akıl edebileceği şeyler ama buradaki hani yaşam koşulları ya da farklı ülkelerden, milletlerden gelen insanların yaşam şekli yüzünden evlerin de çok eski olması ve malzemenin de iyi, yani iyiden kastım buna dayanıklı olmaması sebebiyle ve yenilememeleri sebebiyle bu tarz problemler çok yaşanıyor. Eğer sizin de evinizde küf sorununuz varsa umarım emlakçımın maili size birazcık fikir verebilir. Önerdiğim ürünleri de deneyebilirsiniz mutlaka. İşe yarayacağını düşünüyorum. En azından çamaşır suyundan daha hani zararlı bir şey değil. Zaten hiçbir şeye mutlaka direkt olarak derinizle temas edip solumamanızı öneriyorum.
Bugünkü videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.